Ege tarafı Van'a kadar.
Ya.
Anime neye çıktın? Şimdi nasıl izleyeceğim?
Güzel olur arkadaşlar.
Anime neye çıktın?
Bir o 8 sene, öbürsü 14 sene galiba. Demek ki onun bile daha yatkınlığı var.
Şimdi nereden izleyeceğim?
Oradan ya da roketliğin altına in.
Sen gittiğin ülkede onların dilini, sen kendin dilini.
Aa doğru, oradan evet.
Etkinliklerde vardır belki.
Ben yayınımı kapatayım mı?
Kapat istiyorsan.
Kapanmaz zaten.
Kapattın mı?
Yabancılık
Ya da izliyorsan şeyden de izleyebilirsin. Telefon ya da tabletten.
Süt ürünü çok kullanılıyor. O da bizim
Yok, onlar annem bakıyor. Annem, babam, ablam.
en zorlandığımız bizim de sabah kahvaltıları oluyor. Çünkü çok alışmışız yani.
Peynir bulunmuyormuş galiba.
Kaymağı,
Yani var.
öyle bir şey yok.
Beyaz peynir yok. Beyaz peynir yok.
Kaşar peyniri.
Şey yok yani.
Ya da YouTube'dan bak.
Onlarda. Ne bilecek teneke?
İnanç izliyor mu yayını?
Ama hiç olmazsa orada yiyecek bir şey bulabiliriz. Ama orada çok zor. Arkadaş böcek möcek yiyor. Kahvaltıları. Evet, trilyonları mı olacak, trilyonları mı olacak, ben gitmem oralara. Ya da yemeğimi götürürüm.
İnanç.
He.
Yayınıma gireceğim mi?
Siz hiç mantı yaptınız mı? Bizim mantılardan bir tanesini yapmasını biliyor musunuz?
Şu an kendim birinci dribble çalışıyorum. Tam geliyorum.
Peki iyi yaptığınız bir Türk yemeği var mı?
Bak sana birinci dribble ve ikinci dribble ve kolay yolunu göstereceğim.
Evet. Vallahi geldi mi fabrikaya getirdim hanımefendi şöyle. Hiç getirmedi. Peki hanımefendiye sorayım. En iyi yaptığınız Türk yemeği hangisi? İyi dolma sarabiliyor musunuz mesela?
Oha.
Tabii ki. Ben kaç senedir ev hanımlık yapıyorum.
Mantı?
Mantı yapmışlığım var. Dolma yapabiliyorum. Bir de biber dolması da yapıyorum.
Biber dolması. Oo!
Yaprak kaldı.
Şimdi ne yapıyordum?
Etkinliklere gel. Ya da iki roketçi Yiğit Bey bu da yazsan çıkıyor bu arada.
Seninkisi Fortnite ya.
Verirseniz çok güzel bir börek yapabilirim.
Ama Yiğit Fortnite yazınca çıkmıyor.
Hayır, çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Yanlara git çıkar.
Var.
Siz yapabiliyor musunuz? Yaptığınız var mı?
Şahin yendim.
Yendim mi mısın?
Mesela işkembe çorbası içtiniz mi?
Bak birinci dribble bu.
Kokoreç yediniz mi?
Tabii ki kokoreç
Ay.
Balık ekmek yediniz mi?
Balık ekmek tabii ki yani.
Tabii ki de.
Birinci dribble bu ama daha güzel yapabilirdim. Şu an yapamadım. Bak birinci dribble bu. Bak bu da.
Bu arada mantılar da soğumasın. Lütfen başlayın.
He neyse. Senin yapabileceğinden konuşuyorum. Gördün mü nasıl döndüğümü?
Hı hı.
Ama dribble sen şöyle san bak.
Evet, bir başka misafir.
Sekerek değil, senin kaleye girmen lazım.
Kaç yıldır buradasınız?
Topla beraber.
Dördüncü yıl.
Kore'ye gittiniz.
Bekle.
Daha gidemedim aynen. Ama burada yaşadığımda Kore'nin kültürünü aslında yaşıyorsunuz yani.
Ya.
Çok aslında benzer kültürler var.
Ben oyuncu için bay.
Ne gibi benzerlikler?
Avrupa'ya kıyaslarsanız,
Çok yaşa.
Ay ay.
Türk kültürüyle Kore kültürünü kıyaslarsanız aslında çok daha yakın.
Ah!
Mesela yaşa büyük saygı var.
Bekle ben yapacağım ha.
Aile yaşamları aslında biraz daha paralel. Yemekleri yani çok benzer yerler var.
Sen bir andan sonra düzeliyorsun.
Deniz ürünlerinden özellikle paylaşıyorlar.
Ben hiç düzelemiyorum.
Deniz ürünlerinde biraz daha zorlanıyoruz aslında ama diğerleri baharatları, acıları falan aslında yakınlar.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sen sürekli yan gidiyorsun.
Bu yani uzak doğulu aile çok önem veriyorlar yemeğe. Hele Japonya'da var ya hani çocukları nasıl koruyorlarmış biliyor musun? Her şey tek başına bir çocuk asla kötü bir şey gelmez orada başına.
Bizde bu Tam da peynir Bu yiyoruz.
Şu birinciye dribble direkt bir yapalım.
Abi cevap Şöyle böyle.
Yemiş olabiliriz. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık yani. Abi şurada birbirinizi demoralize etmeyin Allah aşkına. O kırmış, bu açılmış. Demeyin birbirinize. Vallahi demeyin. Gel oraya.
Yayını kapatayım yine aç.
Tabii moral bozmaya ne gerek var, ne olacaksa olacak.
Kapat kapat. Uf ah be düzelmiştim de yapamadım.